Herkese selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler diliyorum. Konu evin içinde logar ve su taşkınlıkları önlemek. Bu sistem hangi amaçla hizmet ediyor? Bunu öğrenelim. Genelde evin içinde tıkanmalar lavabo ve klozet tıkanması olarak meydana geliyor. En çok bundan zarar görenler yazlık evler olanlar. Örnek alt kattasınız, klozetiniz dirseğini veya lavabonun dirseğine yemek kırıntıları, yağ peçete tıkar. Üst katlar her klozeti kullandığı zaman, her mutfak lavabosunu kullandığı zaman sizin alt kata sular ve pislikler dolar. Evinize geldiğiniz zaman olmuş olan zararlar laminant parkeler, halılar, kapılar, baza yatakları, mutfak dolapları bozulmuştur. Bunları yenilemek tarih itibariyle alınan en ucuz fiyat on beş sıfır beş iki bin yirmi bir. otuz bin T L masraf. Tam işte bu zarara girmemek için düşünülmüş bu sistem. Çalışma prensibi banyoya ve klozete, daha sonra mutfağa, lavaboya ve bulaşık makinesine dört adet su algılama sensörü koyulur. Sonrasında yaşamak istemediğiniz logar taştı diyelim. bir kilo su gelmeden sistem yaşadığınız binanın suyunu direkt keser ve sonrasında sesli uyarı arızasını ar-, arızamı gider der gibi bağırır. Tabii ki şu an ben sesli bu zere bağırtmıyorum, evin içindeyim, çocuk uyuyor. Giderir o dairenin tıkanıp giderilmeden o binaya su gelmez. Buradaki amaç olmuş olan tıkanıklığa ani müdahaleyi maliyeti ustaya göre üç yüz elli veya dört yüz T L'dir. Burada eve su dolduktan sonra otuz bin kırk bin masraftan kurtulmak. Artı bir de evinizin bok koktuğunu düşünün. Yani tam anlamıyla can kurtaran bir sistem. Çalışma prensibini video ile önce mantık anlamı, anlatımıyla anlatayım. bir. Sensör kartında suyu tanıyan uçlar gerekli olan yerlere dağıtılır. Evet, şu an sensör kartım gerekli olarak dağıtılmış diyelim. Bu da klozet diyelim. Klozetin başladı, alt kattan tıkandı dersen tık, su yükselmeye başladı. Su yükselir yükselmez sensör devreye girer. Voltaj kartına gider. Voltaj kartı yirmi saniyede küresel vana, elektrik küresel vanayı kapamasına yol açar. Ve o elektrik küresel vanası suyu kapattığı andan itibaren sizin eviniz su baskınından ve logar taşkınından, boktan kurtulur. Açıkçasını böyle söyleyeyim. Herkesin anlayacağı dilden olsun. Ve bu kapandıktan sonra hala bu ses